E, C S bir nokta altının Valorant modlu olan serverındayız. Eğer bilgisayarınız Valorant'ı kaldırmıyorsa buraya gelip bu zevki cidden çıkarabilirsiniz. Bayağı güzel, benim hoşuma gitti server yani. Bakın şurada biri var. Şuna vurabilirsem. Dur, vuramadım ona, dur şimdi vuracağım ben ona. Şuraya bir geçeyim. Biri var şurada, dur. Şu gitti abi. Hayır hayır hayır. Öldüm ya. Ama e, server cidden hoşuma gitti benim. E, şu şekilde göstereyim size kısaca. Serverda X'e basıp buradan Vandal skin'ini ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela ne yapacağım? Ben buradan bir asil... Oo, asil de güzel, bir şey değil mi? Ama benim için daha çok tabii ki de R G X diyor lan, yağmacı diyor. Oo, bütün şeyler var lan o zaman. Oo, bu da güzel. Ben bunu kullanırım o zaman. Ne diyor? Tüm skinler diyor. Hmm. Bayağı güzel ya. Benim hepsi hoşuma gitti. Neyse çok izleyelim. Şimdilik çıkalım. Bir dahaki elde bıçağı değiştiririz yine, balta var. Tüm seçenekleri merak ediyorum. Ve size de bunları anam adam geldi, adam geldi. Biri gitti. Güzel. Ee, <laughs> gerçek Valorant'ta daha iyi olduğunu söyleyebilirim size. Size gerçek Valorant'tan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Benim gözümde böyle en azından. Benim gözümde böyle en azından.
Keserim topunuzu.
Keserim topunuzu. Konuşmaları olsun. Ananın Spike bana mı geldi cidden? Al şu ben bıçağı buradan. Ah benim karambitim böyle ya. Baksanıza abi. Karambit çok güzel değil mi? Eee. <laughs> O değil de Spike niye bende? Alın abi Spike'ı. <laughs> Spike alın Spike. Nereye? Keserim topunuzu lan. Belalı. Belalı ikiyi de aldı. Hemen bir arka korumaya geçelim. Pick up diyor. Hemen üç gitti. on dört mermim var. Ben buradan gelin. Operatör alınır. Uy güzel. Easy easy. Şerifim var. Lan bunlar bizimkilermiş. Bakın Spike'ı nasıl kuruyor lan? Oha, aynısı abi. Keseceğimiz, yani sesini kapatacağımız müzikler var. Ben yapmayı unuttum ya. Unuttum ya, kodları unuttum. Oyun başındaki müzikler e, telifli. Çoğu telifli yani. Müziklerin çoğundan fazlası telifli yani. Yani Türk müzikleri koymuşlar direkt. O da telif, telif vuruyor bize doğal olarak.
Tamam, biz midden girdik ya, rushladık. Haritaların ismini bilmiyorum ama normalde Valorant oynayan bir insan değilim pek ama Valorant'a başlayacağız. Kanalımıza da onun videolarını göreceksiniz. Tabii G T A beş G T A beş olmaz. İnsanın canı sıkılır. Spike yerleştirin dayı. Demir birim bak, demir iki olacağım hadi. <laughs> Şimdi bak bizim şu adam sürekli zaten ama belli oluyor. Lan burada adam burada. Oo, oha oha. Spectre mı? Spectre alalım abi belli. Oy demir demir iki olacağız hadi. Fragil diyor. on beş kişi, o sekize üç. İyi, hadi bakalım. Var mı yerde bir vandal? Pek olmaz mı babacığım, olmaz mı, olmaz mı? O kadar hızlı giriş. Normalde bu kadar hızlı yani. Çıkıyorum. Şöyle hop, biri gitti. Ee, bu karambitlik de olsun, bu karambit de olsun. Ben yine ben burada öldüm ya. Buraya pek fazla giresim yok yani.
Nice.
Oy. onuncu kill'i çok rahat almadım yalnız. Evet, yirmi yedi mermim var. Oo, oo. Onun kurtulma ihtimali yok benden. Daha gelecek şimdi. İkiye aldım, üç alamadım ya. Güzel, easy. Yani bir elli üç kişi aldım da. Olsun. Hadi bakalım. Bu arada beyler bir önceki videoda, yani bir önceki C S G O mod, şey, C S bir nokta altı mod videosunda C S G O modunu tanıttık ve çok beğenildi. Bin izlenmeyi geçmiş. Bunun için size çok teşekkür ederim. Valorant e, modunda sizin için çekiyorum ve açıklama kısmına da I P'sini de koyacağım yani bizzat. Abi yapma be. Herhalde gene iş başında. İki de gitti. You kill enemies dead. Tüh. <laughs>
Evet.
Abi asıl Lollipop diyor. dokuz mor diyelim. Kaosun başlangıcı ya. Oo, bu da güzel. Vandal. dokuz mor. Yağmacı bandı. R G X. Yani bunlar hep bunlar. Şampiyon Gaina, Neptüne Vandal.
A few moments later.
Lollipop bunlar değil. Buz belası Vandal mı? Bu ne? Oo tamam, istediğimi buldum. Hop. Hadi bak. Ümit var herhalde. Bomba burada düşmüş.
Ne oluyor lan? He?
Abi ne oldu?
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Ve roller değişti. beş yedi oldu. Karşıya geçtik. Burada buraya çıkılır ama. Ben burada ümit çıkarım ya. Ben oraya çıkmam dayı daha kolayına. Ben sana diyeyim. Ee, sağdan soldan buradan gelir bunlar. Cam kırılma sesleri falan gizli bence de. Güzel yani. Buradalar.
Beş tane daha gönderin, bir daha yapalım.
beş tane daha gönderin, bir daha yapalım dayı. Hadi. Hadi bakayım. Hadi lan. Gitti. Adamı direkt yürüyerek vurdum. Adamı koşa koşa vurdum oğlum. iki iki. Kaç kere öldürdüm sen. Hop. Ama Valorant'ta buradaki şey sürekli vuruyorum böyle bıçağı da. Harita isimlerini bilmediğim için kusuruma bakmayın. Ben harita isimlerini pek bilmiyorum şeyde Valorant'ta. Ama modların arkadaş harbi güzel modlamış. Benim çok hoşuma gitti. Sol var. Ha demir üçüm şu an yani. Ya bu videonun montajı yiyecek beni.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi!
Devamını çekeceğim. Ee, ve C S G O modunun da part ikisinin gelmesini istiyorsanız likelayın ya kısaca.